Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir yolculuğa çıkacağız. Ruhumuzu arındırıp yüklerimizi hafifleteceğimiz meditasyonumla sizi baş başa bırakıyorum. Sonsuz sevgilerimle.
En rahat edeceğiniz halinizle oturun veya uzanabilirsiniz. Düşündüklerimizin gerçeğe dönüşme potansiyeli olduğu için lütfen tüm uygulama süresince pozitif alanda kalın. En mutlu olduğunuz ana dönün. Çok neşeli ve keyifli olduğunuz bir andaki hislerinize odaklanın. Gümüş rengi beyaz bir ışık yağmuru altında olduğunuzu imgeleyin. Benim söylediğim sekansları içinden tekrar edebilirsin. Eğer tekrar edemesen de hiç sorun değil. Ben bu videoyu izleyen herkese uygulamayı yapacağım. Şimdi yavaş yavaş meditasyonumuza başlıyoruz. Burada uygulayacağım tüm sekansların bu meditasyonu dinleyen herkeste ve makro düzeydeki herkeste normalize olması. Lütfen şimdi sizin için en rahat olan pozisyonda oturun. Kalbinize odaklanın ve yavaş yavaş uygulamaya geçiyoruz. Gözlerimizi kapatalım. Açık tutmak isterseniz hiç sorun değil. Nasıl rahat ediyorsanız. Şimdi nefesinize odaklanma vakti. Kendine bu farkındalık yolculuğuna çıkmak için izin ver. Derin bir nefes al ve aldığın bu nefesle sonsuz ışığın tüm bedenine yayıldığını hisset. Her nefes alıp verişinle nefesinle kurduğun bağ kuvvetleniyor. Bunu tüm hücrelerinde hisset. Derin, uzun, acele etmeden nefes al ve nefes ver. Nefesine odaklanarak anda kalma hissini tüm hayatına sabitle.
Anda kalmak çok güvenli. Bir, bir, dokuz, sekiz, bir. Gümüş renkli ışık demetinin tepe çakrandan içeri girmesine izin ver. Tüm hücrelerinin ışıkla dolduğunu hisset. Sekiz, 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 sekiz. Her zaman korunuyorsun. Auranın etrafının gümüş renkli beyaz ışık ile çevrildiğine tanık ol. Her zaman güvendesin. Artık sonsuz ışıkla tam ve bir bütünsün. Şimdi içsel yolculuğa çıkmaya hazırız. Önünde sonsuzluğa uzanan hayat yolun var. Ve şimdi ilerlemeye başla. beş, bir, dokuz, beş, bir, dört, bir, iki. Bu yol sadece sana ait bir yol. Kendini gerçekleştirdiğin, sonsuz potansiyele ulaştığın yol. Hayat yolun. sekiz, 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 dört, bir, iki, bir, iki, sekiz, dokuz, sıfır, bir, sekiz. Hayat yolunda kendi merkezine döndüğün andasın.
Sarıl kendine ve sen de herkes kadar kendini sevmeye izinlisin. Çok değerlisin. sekiz, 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 dokuz, bir, iki, sekiz, bir, sekiz, sekiz, dört, sekiz. Sonsuz sevgi enerjisiyle hayat yolunun ışıldamasına izin ver. Şimdi bu ışıktan yolda ilerlemeye başlıyorsun. dokuz, yedi, bir, sekiz, üç, bir, dokuz, beş, yedi, beş, bir, dört, sekiz, bir, yedi, dokuz. Her adım atışındaki sakinleşme ve huzuru hisset. Her adımında etrafına yaydığın ışığı fark et. Artık sonsuz sevgi frekansındasın. beş, dört, sekiz, dört, dokuz, bir, altı, dokuz, sekiz, yedi, bir, dokuz. Bu yol senin yolun. Ne kadar da emin adımlarla yürüdüğünü gör. Ve şimdi bu güven hissini hayatına sabitle.
beş, dört, dokuz, altı, yedi, bir, sekiz, dört, dokuz, dört, bir. Hayat yolunda kolaylıkla, neşeyle ve ahenkle ilerliyorsun. Kalbine odaklan ve hayatının kontrolünü kolaylıkla eline almak için kendine izin ver. sekiz, dokuz, sekiz, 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 dört, bir, sekiz, yedi, sıfır, dört, üç, bir, dokuz. Şimdi ufka doğru bak. Uzaklardan gelen, coşkun akan su sesini fark et. dokuz, bir, altı, sekiz, sekiz. beş, bir, dört, sekiz, beş, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, bir, iki, beş, bir, iki. Şimdi bu kaynağı bulmak için yola devam ediyoruz. Her adımda coşkun su sesi daha da yakınlaşıyor. Bu sesin ruhunda yarattığı dinginliği ve huzuru hisset. Her adımında ruhunun sonsuz ışıkla dolduğunu ve arındığını deneyimlemeye izinlisin. beş, dokuz, sekiz, sıfır, altı, bir, üç, bir, dokuz, yedi, sekiz, bir.
Artık berrak suların aktığı şelalenin tam karşısındasın. Şimdi ruhsal olarak yüklerinden arınma vakti. Önce geçmişin yüklerinden arınmaya niyet ederek bir adım atıyoruz ve şelalenin berrak suları altındayız artık. Vücuduna değen her su damlasıyla arındığını fark et ve buna izin ver. beş, bir, dokuz, altı, bir, yedi, dört, sekiz, dokuz. Derin bir nefes al ve izin ver. beş, bir, dokuz, beş, bir, dört, üç, bir, dokuz, sekiz, dokuz, bir. Geçmişinden özgürleş ve izin ver. Doğduğun andan bu yaşına kadar yaşadığın tüm olaylar artık normalize oldu. beş, dokuz, bir, dört, sekiz, dokuz, üç, bir, sekiz, yedi, bir, altı. Derin bir nefes al ve bu arınma hissini hayatına sabitle. yedi, sekiz, bir, dokuz, sıfır, bir, dokuz, dört, iki, beş. Şimdi bir adım geriye doğru at ve şelalenin altından çık.
Artık şimdiki zamana uyumlanma vakti. Şimdinin yüklerinden arınmaya niyet ederek bir adımla tekrar şelalenin altındasın. yedi, bir, sıfır, dört, iki. Anın tadını çıkartmak çok keyifli. Şimdi hayatındaki tüm olaylar normalize oluyor. Tepe çakrana değen su aracılığıyla kendi merkezine döndüğünü hisset. dokuz, bir, sekiz, dokuz, dört, sekiz, bir. Her anını neşeyle, hayattan zevk alarak geçirdiğini hisset. Tüm hücrelerinde aktif olan ışığı fark et. beş, bir, dokuz, dört, bir, bir, sekiz, bir, dokuz, bir, dört. Derin bir nefes al ve anda kalma hissini hayatına sabitle. Şimdi bir adım geriye doğru at ve şelalenin altından çık. Artık geleceğe uyumlanma vakti. Geleceğin yüklerinden ve kaygılarından arınmaya niyet ederek bir adımla tekrar şelalenin altındayız. beş, dokuz, altı, yedi, bir, yedi, dokuz, sekiz, bir, üç, dokuz. Anda ve gelecekte olan sonsuz sevgiye odaklan.
Tepe çakrana değen her su damlasının seni sonsuz sevgiyle arındırmasına izin ver. bir, dört, sekiz, yedi, iki, bir, sıfır, dokuz, bir. Tepe çakranıza değen her su damlasının seni sonsuz sevgiyle arındırmasına izin ver. bir, dört, sekiz, yedi, iki, bir, sıfır, dokuz, bir. Kalbine odaklan. Her kalp atışında yenilendiğini hisset. Tüm auranın ve bedeninin sonsuz sevgi ışığıyla güçlendiğini fark et. sekiz, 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 dokuz, bir, iki, sekiz, bir, sekiz, sekiz, dört, sekiz. Şimdi bu sonsuz sevgi ve güven hissini hayatına sabitle. Bir adım geriye doğru atıp şelalenin altından çık. Derin bir nefes al. Hayat yolunun önünde nasıl da ışıl ışıl parladığına şahit ol. Artık başladığımız yere geri dönme vakti. Her adımında ne kadar huzurla dolduğunu, hafiflediğini, arındığını deneyimle. bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, beş, bir, sıfır.
Hayat yolunda neşeyle, kolaylıkla ve ışığını çoğaltarak yürümen için her şey mümkün. beş, bir, dokuz, yedi, bir, dört, sekiz. Kendine bu yolculuğa çıkmaya izin verdiğin için teşekkür et. Derin bir nefes al. Hazır olduğunda mucizelerini yaşamak için gözlerini açabilirsin. Sonsuz sevgilerimle.